itopya.com YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İlkay. Bugün sizlerle birlikte Asus ROG Delta kulaklığına yakından bakacağız. Dilerseniz çok uzatmadan ürünün teknik özelliklerine bakalım. Kulaklığımızda Hi-Fi ses teknolojisi mevcut. Dizi, film, müzik, oyunları bu kulaklık sayesinde daha net bir şekilde dinleyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Üst seviye bir oyuncu kulaklığında 7+1 olmamasını bekleyemezdik tabii ki. Kulaklığımızda 7+1 ses teknolojisi de mevcut. 7+1 ses teknolojisini ve Hi-Fi ses özelliğini bizlere 50 nanometrelik sürücüler sayesinde veriyor. Tasarımsal özelliklere geçmeden önce eklemek istediğim desteklediği platformlar: Nintendo Switch, PlayStation, Xbox, Mac, bilgisayar ve mobil olmak üzere birçok platformda destek veriyor. Kulaklığımızın RGB LED aydınlatması da soft bir aydınlatma, gözlerinizi yormayacaktır ve aynı zamanda AuraSync programı üzerinden kişiselleştirme yapabiliyorsunuz. Bu arada kulaklığımızın kutu içerisinden iki farklı ped çıkıyor. Bunlardan bir tanesi deri pedler, üzerinde takılı olan pedler. Diğeri ise kumaş pedler. Deri pedler ses yalıtımı daha iyi olduğu için daha kaliteli ses ve oyun deneyimi için daha sağlıklı. Kumaş pedler ise uzun kullanımda daha iyi olacaktır. Çünkü nefes alabilen bir yapıya sahip. Kutu içeri demişken bu arada kutu içerisinden Type-C'den normal standart USB'ye dönüştürücü de çıkıyor. Standart kulaklıkların aksine bir D yapıya sahip, yani bir üçgen tasarıma sahip. Fakat bu sizi korkutmasın. Çünkü Asus içerisine yerleştirdiği sürücüleri eğimli bir şekilde yerleştirdiği için herhangi bir ses kaybı da hissetmiyorsunuz. Son olarak değinmek istediğim çıkartılabilir mikrofon. Mikrofon testimize de dilerseniz geçelim.
Merhaba arkadaşlar, şu anda sesimi Asus ROG Delta RGB kulaklığı üzerinden alıyorsunuz. Bu kulaklığı satın aldığınızda sesiniz karşı tarafa bu şekilde iletilecektir.
Mikrofon testimizi tamamladığımıza göre videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ürünle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilir. Ürün açıklamalar kısmındaki linkten ürünü satın alabilir veya sitemizde görüntüleyebilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarından itopya.com'u takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar, bu benim ilk videomdu. Bir hatam olduysa kusura bakmayın. Bir sonraki itopya.com videolarında görüşmek üzere.